Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün yine karşınızdayız.
Uzun bir aradan sonra tabii ki.
Evet, süper bir girişle zaten anlamışsınızdır ne kadar bizim de bu konulara aslında uzak kaldığımızı, YouTube kanalımızı ne kadar sizleri, takipçilerimizi ne kadar başıboş bıraktığımızı anlamışsınızdır.
<laughs>
Bayağıdır video çekmiyorduk. Girişte bile zorlandık. Ama en sondan bir önceki videomuzda evimizi size biraz tanıtmıştık hatırlarsınız. Oraya oldukça fazla soru geldi kirayla ilgili. Ve dedik ki biz artık bunun üzerine bir video daha yapalım. O sebeple bugün karşınızdayız.
Evet, bugün ne anlatacağız size? Eve taşınmadan önce bir ev tutarken ki tuttuktan sonra aslında karşılaşacağınız masraflarla alakalı bir video yaptık. Yaklaşık bir 10 kalem masraflar listesi çıkarttık ve onlarla ilgili size bilgi vereceğiz. Özellikle İngiltere'de ev tutmak isteyenler için belki bu birazcık daha bir rehber şeklinde yardımcı olur diye düşünüyoruz, aydınlatıcı olur diye düşünüyoruz.
Aydınlatıcı. Evet.
O zaman sen istersen önce
Yani aslında bize fikir verdi tabii sizin kira sorunuz. Sırf kirayla bitmediği için iş, birçok insan tabii şu anda Türkiye'de yurt dışında yaşamanın da yollarını arıyor. Birazcık da ben araya bir parantez açtım.
evet, buraya taşınmak isteyen.
Sırf kirayla bitmiyor aynen. Belki Türkiye'de biraz daha farklı durum ama özellikle burada insanlar ilk geldiğinde, biz de ilk geldiğimizde hani şey olmuştuk, yani bu giderler nedir? Biz buna niye para veriyoruz vesaire. Ben de öyle bir fikirle geldim ve bunun birazcık hani breakdown'ını, kırılımlarını size sunalım istedim. O zaman ilk başta taşınma masrafıyla mı başlayalım?
Evet, öncelikle aslında buraya bir parantez açmamız gerekiyor. Halihazırda buradan bir evden taşınacaklar için durum tabii ki birazcık daha farklı olur. Çünkü eşyalarınız varsa eşya taşıma bedeli alıyor olacak buradaki taşıma şirketleri. Ya da hiç eşyanız yoksa bazı evler zaten kendiliğinden eşyalı olduğu için eşya taşıma bedeli vermiyor olacaksınız ama dolayısıyla evin kirası da ona göre farklılık gösterecek. Biz
Yani ben tabii o <laughs> gider konusunda taşınmadaki yani şeyi araştırmaları ben yaptığım için ben orada gireyim araya. Belki Türkiye'de de vardır emin değilim ama burada AnyVan diye bir site var. Aslında gayet hani eş dosta sorarken hadi bir bakayım şu Google'da ne var diye aramam sonucunda karşıma çıkan bir web siteydi ve hani oldukça nasıl denir, basit, yani çok kolaylaştıran bir şekilde taşıma işlemini size sunmuşlar. İşte bir sürü tikler var. Giriyorsunuz işte kaç tane atıyorum çekmece var, işte kaç tane koltuk var, şu şu vesaire vesaire. Ona göre size bir fiyat çıkartıyor. Tabii mesafeyi de baz alarak bir fiyat çıkartıyor. Güne bunlar etkiliyor hep fiyatları ve fiyat ödemeyi yaptıktan sonra günü geldiğinde sizi çeşitli işte bu üçüncü parti demeyeyim de yani o platforma üye olan sürücülerden bir tanesi arıyor ve gayet hani her şey çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Siz tabii hızlı ilerlemesi şöyle de var. Yani Oraya girdiğiniz bilgilerde yani sözünü tutmanız da gerekiyor birazcık. Hani bizim başımıza bir nevi bir sıkıntı orada şöyle gelmişti. Mesela birazcık detay istiyorlar. Hani mobilyaların sökülmüş olmasını istemiyordum ben. Ama adam geldi, bu mobilyalar sökülmemiş dedi. Bunları sökmemiz gerek dedi. Buna ekstra para keseceğim dedi. Oradan aslında bir takım goller yiyebiliyorsunuz. Onlara dikkat etmenizde fayda var. Bu İngiltere, Avrupa toplumları, işte Batı çok detaycı. Orada da bu detaycılıkları çok fazla öne çıkıyor. Tabii bizim ödediğimiz masraf 250 pound civarıydı taşıma için. Çok da yakın bir mesafe. Cardiff içinde taşınmıştık aslında. Ama bu dediğim gibi sizin, yani bizim evimizde çok fazla, yani büyük küçük bir evden büyük bir eve çıktığımız için belki size daha fazla da bir fiyat kesebilirler. Daha fazla koltuğunuz, daha fazla mobilyanız varsa bu fiyat 400'e kadar da çıkabilir diye baştan uyarayım ben. Ve tek nefeste anlattığım <laughs> taşıma masrafından artık kurtulalım. Sonraki masrafımıza geçelim.
Evet, bundan sonraki
Tabii bir takım şeyler var. İşte belediye vergisi diye, işte gaz, elektrik falan. Şimdi Gizem oralara gelecek birazcık da.
Evet, buradan sonraki noktada evinizde bulduğunuzu göz önünde bulunduruyoruz zaten. Eşyanız olmadığını da düşünürsek, buraya geldiniz, ev tutmaya karar verdiniz, emlakçıların sitelerine mail attınız, evleri görmek istediniz, gördünüz ve tuttunuz. Bu aşamadan sonra öncelikle sizden bir depozito istiyor oluyorlar. Zaten bu her yerde olan bir şey.
Evet. Bizim depozitomuz aslında, depozitoyu biraz sona sakla istiyorsan kirayla birlikte. Çünkü şeyden dolayı ben en son kiraya gelecektim ama
Tamam. Ama ona şöyle bir parantez açabiliriz. Depozito 5 haftalık oluyor. Yani 5 haftalık kira bedeli olacak şekilde. Burada şöyle şaşırtıcı bir nokta var. Biz ilk geldiğimizde bundan 8 yıl önce buraya taşındığımızda, yani bu şehre taşındığımızda ev tutarken emlakçılar emlak, yani Türkçesi nasıl emlakçı bedeli gibi bir servis ücreti, agency fee, evet, agency fee istiyorlardı.
evet. Kendi agency fee diyorlar burada.
O son zamanlarda galiba son 2 yıldır böyle bir şey yok.
Evet, o çok iyi hatırladın aslında onu Gizem. O galiba hani devletin kararıyla kaldırıldı.
Onun için herhangi bir para vermiyorsunuz.
Öyle bir şey var ve o yani agency'ler oradan sizden, yani kiracıdan bir ücret kesmiyorlar.
Evet.
Bildiğim kadarıyla daha ev kiralamadığım için onu ev sahiplerinden kesiyorlar.
Evet, ev alırken bu durum farklı tabii ama kiralamak istiyorsanız herhangi bir emlak bedeli, yani emlakçı servis ücreti ödemiyorsunuz.
O da evet. Yüzde eskiden 5, yanlış mı olmasın ama o civarda 5-10 civarında bir şey kesiyorlardı. Çok iyi hatırladım.
Evet.
İlk yani şimdi eve çıktığınız zaman tabii bir takım yapmanız gereken kurulumlar var. Gaz, elektrik demiştim. Ve buraya has bir şey de council tax İngiltere'de
Belediye vergisi aslında.
diye çeviriyoruz aynen. Yani bu nedir? Belediye size verdiği hizmetlerin karşılığında sizden bir vergi kesiyor. İşte ben sokakları temizliyorum. İşte İşte güvenliği sağlıyorum vesaire gibi şeyler karşılığında böyle bir vergi kesiyor ve bulunduğunuz muhite göre değişiyor bu. Öyle bir şey de var. Bizim kaldığımız muhitte ödediğimiz miktar aylık 162 pound şu anda. En düşük zannedersem ödeyebileceğiniz rakam 80-90 pound'a kadar iniyor ve 300 pound'a kadar da bir çıktığı bir bant var yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir güzellikte öğrenci yıllarımdan hatırladığım, eğer öğrenciyseniz bir yazılı mektup vermeniz sonucunda Council Tax'ten muafiyet kazanıyorsunuz. Onu da bizi izleyen, buraya eğitim için gelmek isteyen insanlara bildirelim.
Yani evet, ev tutarken özellikle zaten her emlakçının sitesinde tutacağınız evin hangi bantta olduğu yazılıdır. O banda göre de çok kolay bir şekilde internetten o bandın karşılığında ne kadar council tax ödeyeceğinizi de aslında çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz internetten. Yani sonradan sürpriz olmaması açısından. Bir diğer aslında Türkiye'den farklı olarak burada, bilmiyorum belki Türkiye'de de vardır galiba, orada da buna benzer bir vergi var. Burada televizyon lisansı diye bir vergi şekli var. Türkiye'de de galiba TRT'ye ödenen elektrik faturasına iliştirilmiş öyle bir şey vardı diye hatırlıyorum. TRT için ödenen bir miktar galiba.
Olabilir.
Ben çok şaşırmıştım onu duyduğumda. Bilmiyorum hala var mı? Televizyon lisansı. Bunun için burada da aslında BBC'ye ödüyorsunuz.
Burada da BBC'ye ödüyorsunuz.
27 pound galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Her ay. Her ay mı senelik mi? Bununla ilgili aylık.
Aylık. Aylık.
Aylık. Bununla ilgili.
Ödemezseniz de cezası yanlış hatırlamıyorsam 2000 pound civarı bir cezası var.
Nasıl sizi yakalıyorlar bununla ilgili? Yani random bir şekilde kapınızı çalıp aslında evinizde televizyon olup olmadığına kontrol edebiliyorlar. Hatta galiba televizyon olmasa bile televizyon girişi, yani o yani televizyon girişi olduğu noktada bile bunun için yani ödeme noktasında zorunlu bırakılıyorsunuz.
Evet. Evet.
Televizyon lisansı ne?
Bize hiç gelmedi. Bize hiç hani bir ziyarette bulunmadılar ama hep size posta atıyorlar.
Yani onu çok bilemiyoruz çünkü biz
Şu gün gelebiliriz, bugün geleceğiz.
posta atıyorlar kesinlikle, evet.
Bak dikkatli olun, hala yapmamışsınız falan. Ama bir takım korku hikayeleri duydum ben işte. Sadece televizyonu PlayStation için kullanıyordum deyip yine de ceza ödeyen öğrenciler mi istersin, şunlar mı istersin? Hani öyle şeyler var.
Evet, bundan da kaçış yok sanırım. Eğer yani televizyon eğer sadece işte Netflix izliyorum ya da herhangi bir şey izliyorum gibi değil, televizyonunuzun olması ya da evinizde hatta televizyon girişinin olması bu vergiyi ödeyeceğiniz anlamına geliyor ne yazık ki.
Evet.
Ne kadar dedik? 27 pound da televizyon lisansı için veriyoruz. Bunun tabii ki hemen akabinde televizyon lisansından sonra ne geliyor? İnternet tabii ki.
Evet.
Özellikle internet bağlatacağınız zaman lütfen göz önünde bulundurmanız gereken şu nokta var ki çok yavaş işliyor burada ne yazık ki böyle şeyler. İnternet bağlatmaya başvurduktan belki de bir ay sonra internetiniz bağlanabilir. Yani bazen belki bazı koşullarda çok hızlı da Olabilirsiniz ama yani bunun hep
<laughs> Bu öyleyse bize söyleyin. <laughs>
yani bunun olacağını çok zannetmiyorum. Çünkü 2 ya da 3, hatta yok 4 farklı ev değiştirmiş olabiliriz.
Evet.
4 kerede de hep sorun oldu.
Hep sorun oluyor. Özellikle büyük şirketlerde, ya benim internet bağlatma konusundaki önerim altyapınızın uygunluğuna bakıp fiber optik bağlatmaya çalışın. Küçük şirketler, yani burada tabii BT, işte EE, işte Vodafone vesaire gibi daha şey şirketler bu işlerle uğraşıyor ama küçük şirketlerin çok iyi hizmetleri var. Bir kere eski evimizde ben öyle bir internet bağlatmıştım. Evden çıkmamıza böyle bir ay kala falan. Bir ay deneme şansım oldu ama Gizem'in dediklerinin aksine çok hızlı ilerliyor her şey. Ve bazen işte ekstra ücretler talep ediyorlar. Hani gelip kurulumu yapmamızı istiyor musun vesaire. Onları da ben açıkçası hani tiklemenizi öneririm. Çünkü öbür türlü Gizem'in bahsettiği gibi bir ayı bulabiliyor süre. İnternet yani malzemeler geliyor ama internet bağlanmıyor gibi durumlar var. Aslında esas biz en ana konuya hiç şey yapmadık. Gaz, elektrik, su.
Evet, onları yani küçük küçük kalemlerden başlayıp gaz, elektrik, gaz.
Küçük kalemlerle evet, gözümüzü korkutmayalım dedik. <laughs>
Evet, şimdi önce neleri cover ettik? Televizyon lisansı dedik, internet dedik, taşınma masrafları, yani aslında taşıma masrafı.
Yine küçük bir rakamlar aslında şey.
Gaz, elektrik konusu, bir dakika, ondan önce kiracı sigortası diye bir şey var.
Kiracı, evet.
Ben açıkçası bununla ilgili bir fikrim çok yoktu. Bunu sen buraya kalem olarak yazmışsın galiba.
Yani evet, bu da opsiyonel zannediyorsam ama kendinizi garantiye almanız açısından aslında bir kiracı olarak çok iyi bir şey. Çünkü dediğim gibi önceki kiracılar, yani bizim evimizde aslında şu anda yaşadığımız bir sorun, birazcık evden memnunuz ama evin bazı bir takım hani kötü, hor kullanılmış yanlarını görüyoruz yer yer. Hani siz buradan çıkarken depozitonuzdan olmamak adına kiracı sigortası yaptırırsanız aslında bu size bir ek güvence sağlıyor diyebilirim. Bu da aylık 17 pound gibi buraya göre cüzi bir rakama denk geliyor. Ama eğer yani bizdeki gibi birazdan bahsedeceğiz rakamdan öyle yüksek meblağda bir depozitonuz varsa içeride açıkçası iyi bir opsiyon olacaktır sizin için.
Evet, bundan sonra ne diyorduk?
Gaz, elektrik, su.
Gaz, elektrik, benim listemde suyu göremiyorum.
Aslında gaz, elektrik, su yok orada. Su ayrı oluyor genelde. Çünkü gaz, elektrik ikisini tek bir şirket üzerinden genelde ve büyük şirketler, daha çok böyle İngiltere çapındaki, UK çapındaki şirketler üzerinden yaptırıyorsunuz. Su şirketleri birazcık UK'de benim anladığım kadarıyla lokal, yani yerel hizmet veren şirketler tarafından sağlanıyor.
Burada Welsh Water var Cardiff'te ve biz aylık 50 pound ödüyoruz. Tabii şöyle bir şey de var. Direct debit dediğimiz olaya giriyorsunuz birçok şirketle ve direct debit seçenekleri var. Yani smart meter dedikleri akıllı metrelerden yükletmediyseniz şöyle yapıyorlar. Siz belirli aralıklarla metre sayaç dediğimiz Türkiye'de sayaç rakamlarını veriyorsunuz onlara. Onlar da sizden her ay aslında tahmin ettikleri bir fiyatı kesiyorlar, bir ortalama kesiyorlar.
Ortalama aslında, evet.
Siz buradan çıkarken de diyorlar ki siz aslında çok işte az kullanmışsınız bizim tahmin ettiğimizden, o yüzden size şu kadar geri vereceğiz paranızı şeklinde ödeme yapıyorlar. Böyle birazcık da aslında nasıl diyeyim, hani güvene dayalı bir sistem var diyebiliriz.
Güvene dayalı. Yani ama aynı şekilde de hani az ödediniz, sürprizi yok ama yani buna nazaran aynı şekilde de bizim tahmin ettiğimizden daha fazla tükettiniz deyip yani yine bunun üzerine eklemeleri gereken bir şey olduğunda da onu da alıyorlar.
Ama sürprizi yok aslında her ay. Evet. Genelde daha çok para alıyorlar.
Böyle bir şey başımıza gelmişti diye hatırlıyorum ben ilk oturduğumuz evlerden birinde.
Hmm, evet.
Çıkmamıza yakın 750 pound'a yakın bir elektrik faturası mıydı?
Evet. Zannedersem elektrik faturasıydı, evet.
Yani evet, hep bu miktarda gittiğini aslında çok emin olmayabilirsiniz yani.
Evet.
Ortalama bir şey veriyorlar ama genelde onun üzeri çıkıyor. Dolayısıyla onunla ilgili de
Sizi bu konuda evet, Gizem'in dediği doğru bir nokta.
dikkatli olmanızı söyleyelim.
Sayaç okumalarını aksatmamanızı öneririm o konuda. Çünkü öbür takdirde yani 12 ay sonunda veya neyse böyle hiç beklemediğiniz bir faturayla karşılaşabiliyorsunuz. Sayaç okumaları verirseniz en azından aylık fiyatınızda değişiklikler yapıyorlar ve hani o da size böyle daha az bir şok etkisi yaratıyor. En azından büyük bir bedel tek seferde ödemiyorsunuz. 50 pound demiştik su için.
Su için 50 pound dedin.
Evet. Gaz elektrik de 150 pound.
Ama onunla ilgili yine bir dipnot geçeceğim.
Ama
Şu anki sayaç okuması bizim galiba yaz döneminden başlamıştı.
<laughs> evet, olabilir.
Dolayısıyla yaz dönemindeki ısınma yani masrafları buna dahil olmadığı için aslında çok da net bir şey söyleyemeyeceğiz.
Doğru.
Yani yaz döneminde evet 150 pound gibi bir şey gördük. Ama bu herhalde önümüzdeki aydan itibaren biz de farklı bir şeyle karşılaşıyor olabiliriz. Yani bununla ilgili aslında çok da net bir şey olmuyor 150 pound. Bunun bayağı bir üzerine çıkacağını düşünüyorum.
Evet.
Çünkü özellikle bu sene elektrik ve gaz konusunda İngiltere'de çok ciddi zamlar yapıldı. Dolayısıyla biz de bundan nasibimizi alacağımızı düşünüyorum.
Evet.
Yani 3 katına çıkabilir diye düşünüyorum ben.
Umarım olmaz öyle bir şey yani.
Umarım olmaz. <laughs> Umarım ona dua ediyoruz ama.
Evet. 2022'den kalan evet bir takım kötü şeyler var.
Evet.
Onlardan biri de elektrik ve gaz giderlerinin çok artmış olması tabii ki. Ama bakalım yani.
Umarım olmaz. Bununla ilgili belki bir update yaparız ama şimdilik
Evet, şimdilik şu anda 150 veriyoruz diyelim ona.
bununla ilgili tam net bir şey söyleyemiyorum. O zaman onda şu an 150 pound diye şey yapabiliriz.
Evet, galiba artık sona yaklaştık.
Belediye vergisi dedik. Evet.
Hepsini yaptık.
Elektrik.
Ve geldik en çok <laughs> sorduğunuz soruya, tam bir YouTuber tarzıyla en çok sorulan soruyu en sona saklayarak böylece.
Öncelikle aslında evet, Cardiff'teki, yani biz Cardiff'te oturuyoruz şu an.
Bu arada gaz elektrikle ilgili çok küçük bir şey daha söyleyeceğim.
Tamam, söyle.
Oturduğunuz yerin, binanın yeniliğine vesaire göre de çok değişiyor. EPC rating diye bir şey var. Gizem de çok iyi bilir. Ve hani Rightmove diye bir site var. Oradan genelde insanlar hani taşınacakları yerlere bakıyor. Orada da bütün emlakçılar aslında EPC ratingleri, işte ne kadar gaz enerji harcadığını binaların, dairelerin yazıyorlar. O da size bir fikir verebilir. Buradan tekrar kiraya geçiş yapabiliriz. Pardon.
Yani evet, evin bahsettiğim çok şey yok. Yani kira için biz Cardiff'te oturduğumuz için Cardiff'te özellikle son yıllarda kiralar çok arttı arkadaşlar. Yani daha öncesinde İngiltere içerisinde bence kiraların çok makul olduğu bir site olarak, şehir olarak düşünüyordum ben. Ama Covid'den sonra özellikle gerçekten ev almak isteyenler için de ya da işte kiraya çıkacaklar için de gerçekten çok fazla arttı. Normalde ortalama Cardiff kira fiyatlarını bu civar için ne kadar bir bantta şey oluyor?
1000 pound diye bakmıştın sen galiba.
Yani evet, en uygunu 1000 pound'la 2000 pound'a kadar aslında ilerliyor.
Eskiden diyorsun, değil mi?
Evet.
Evet, öncesinde öyleydi.
Evet. Yani evet.
Ama bu ev için diyorsun aslında direkt. Ama şu anda biz <laughs> drum roll, şu anda ne kadar?
<laughs> Yani evet, şu an tam onun ortası 1500 pound ödüyoruz kira için. Bu giderlerle beraber aslında bize toplam
Öncesi dediğimiz zaman da 2010'lu yılların ortası, değil mi?
yani 2017, 2018.
Evet, çok eski de değil yani. Büyük bir artış aslında baktığınız zaman.
Evet.
Çünkü burada fiyatlar o kadar oynamazdı benim. Yani
Evet. Yani bir önceki videoda göreceğiniz gibi tuttuğumuz ev Cardiff'in yani görece aslında güzel bir muhiti. Penylan ve Cyncoed arasındaki bölgedeyiz. Roath Park'a çok yakın. 2+1 diye geçiyor ama aslında çok çok rahat bir şekilde 3 oda olarak değerlendirilebilecek genişlikte.
evet.
Ama eşyası yoktu. Bunu da dipnot olarak aslında belirteyim.
Evet, o da fark ediyor fiyatta tabii ki.
Kesinlikle fark ediyor fiyatta. Yani eşyalı olsa büyük ihtimal artış daha fazla olurdu miktar. Böyle şimdilik bunlar bizim aylık masraflarımız.
Evet, çok sormuş olduğunuz soruyu sonunda cevaplandırmayı başardık.
Evet.
Bu arada depozitoyu da hani söyleyelim.
Aa, evet, depozitoda 5 haftalık ne kadar demiştik?
1600 pound istiyorlar. 5 hafta kirası gibi denk gelecek şekilde. O da aklınızda bulunsun. Hani kiracı sigortasında koruma altına aldığınız miktar o aslında.
Ama ana hatlarıyla bu şekilde diyebiliriz.
Evet, yani sıfırdan eve çıkacaklar için bu 8-9 kalemlik gider masraflarını göz önünde bulundurmanızı öneriyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunlar dışında eğer sizin de bize sormak istediğiniz bununla ilgili sorular varsa aşağıdaki yorumlara iletebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Sorularınızı bekliyoruz ve Avrupa'nın veya İngiltere'nin başka yerlerinde de oturup benzer durumlardan, kiracı olma durumlarından geçtiyseniz de verdiğiniz kiraları, giderlerinizi bizimle paylaşmanızı yorumlarda çok isteriz. Şimdilik bu kadar dediğim gibi.
Bu kadar.
Herkese mutlu günler. Bye bye.
Bye.